Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? Sedat Canan ile olan ilişkisine devam edecek mi? Hayri'nin gelişi neleri değiştirecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Nalan'ın artık üzülmesini istemeyenler ve Sedat'ın Nalan'ı hak etmediğini düşünenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde olaylar iyice karıştı. Hayri sonunda diziye dahil oldu. Hayri'nin gelişi bence birçok şeyi değiştirecek. Muzaffer tam gidecekti ki Nalan'ın annesinin yaptıklarını görüp gitmemeye, Nalan'a destek olmak için kalmaya karar verdi. Sedat bildiğimiz gibi Canan'dan uzak duramıyor. Fakat Feride Hanım'ın tokatı Sedat'ı kendine getirecektir. Nalan ise yeni hayatına alışmakta zaten güçlük çekiyordu. Son yaşananlarda Nalan'ın kendisini iyice yalnız hissetmesine neden olacak. Feride Hanım ise çığırından çıktı. Artık onu kimse tutamaz. Canan da Sedat'tan vazgeçmeye niyetli değil. Nalan'ın Canan'dan daha çok çekeceği var. Peki sizce Nalan içine düştüğü durumdan nasıl kurtulacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.